Yapay zekadan sonra ne gelecek? Yapay zekanın ilerlemelerine herkes ağzı açık bakarken başka bir teknoloji sessizce ivme kazanıyor ve birçok sektörde yapay zekanın yaratacağından daha büyük değişiklikler yaratmaya hazırlanıyor. Cambridge merkezli Riverlane, klasik bilgisayarların erişemeyeceği sorunları çözmeyi vaat eden bir teknoloji olan kuantum bilişim için özel bir çip geliştirdi. Bu çip, kuantum bilişimdeki hataların üstesinden gelmek için tasarlanmış, çığır açan bir gelişme olarak yorumlanıyor. Kuantum bilişim, aynı anda çok büyük hesaplamalar yapmak için kuantum bitlerinden yani kübitlerden yararlanan bir teknoloji. Dezavantajı ise hatalara eğilimli olması. Riverlane'in çipi bu hataları tespit edip düzelterek güvenilir kuantum hesaplama vaadiyle karşımıza çıkıyor. Bu atılım tıpta, iklim çözümlerinde ve hatta yapay zekada bile çok seri ilerlemelerin önünü açabilir. Teknoloji devleri bu yeni keşfedilen gücü kullanmak için yarışa girmiş durumda ve kuantum bilişimin geleceği çok uzakta değil. Bu konularda daha fazla video izlemek için bizi takip edin.